Bak şimdi bir metreden havalanıyor. Bu. Bu rüzgara göre gayet stabil bir uçuş. Çok yavaştan dönüyorum. Ciddi bir rüzgar çıktı şimdi. Ciddi bir değil de yani rüzgar çıktı hafiften. Bu boyut için ciddi bir rüzgar. Yavaşça dönüyoruz. Büyüğü kadar stabil diyebilirim. Şu kanatlardaki dihedral rüzgarda azıcık sıkıntı yapıyor. Ama çok ciddi bir sıkıntı değil yani. O sayede de rahat süzülebiliyor görüldüğü üzere. Yani sanki atmacadır, gelecek koluma konacak. O tarz bir uçuş. Daha ne yapsın? Görüldüğü gibi smooth bir uçuş. Devam. Yani Türkçe yumuşak bir uçuş. Gayet güzel rudder alıyor. Gayet güzel rudder alıyor. Yani rudder'ıyla çok mutluyuz. Buna hakikaten aileron gerekli mi sorusu ben de yanıtsız. Böyle bir test uçuşumuz olmuş olsun. Arkadan araba gelmiyorsa ben iniyorum. Yok. Şöyle yerde taksimizi de görelim. Durum budur. Gayet başarılı. on numara beş yıldız.